İki gündür poğaçayla besleniyorum. Annem iki tepsi poğaça yaptı, tamam mı? İki gün patates, peynir, kıyma hepsinden var. Börek falan var. İki üç gündür ama sadece şey, pizzacıya gitmiştik ya.
Bize de getirseydin ya.
O kadar olmadı ama bayağı yedim yani.
Bize niye getirmedin?
A- aslında aklımda vardı da ne bileyim unuttum onu bir anda. Keşke getirseydim lan, yerdik. Olur. Galiba bu hesabı. Aynen. Öyle.
Her kod nerede? Hangi kod çalıştırdınız?
Başlattın mı? Aa.
Aa patladı. İki senelik bu lan. Tarihi geçmiş lan bu.
Evet.
Yok, depreme dayanıklı.
İnşallah. Oğlum biri şort giymiş, içlik giymiş, biri terlikle bu. Nasıl ekip lan?
Yani kombin güzelmiş.
Aynen lan, mantıklı. <laughs> Ama o zaman damına koyayım.
Abi sadece çiğ köfte aldım.
Neyse oğlum bak pazartesi.
O yüzden ben de bu da güzel bu arada, beğendim.
Ya aynen, hava atmıyor değil mi? Kel, kel.
<laughs>
Ama hava soğuk değil, ciddiyim bak. Oğlum ben yoksa bak mont o kadar etki mi edecek?
Hadi şurada şınav çekelim ben karda.
Yok.
Montunu yere ser, üstünde şınav çek.
Ellerim ıslanır ya.
<laughs> Bir fotoğrafını çek.
üç yüz seksen bin ortalaması varmış bir de öyle. Ama çok kolay olduğu için. Oğlum yirmi iki yaşındayım hala. Ama çok da bir şey eksik değil lan. Ben çok iyiyim abi. Mükemmelim.
Kendini kandırıyor. Bu kadar soğuk gelmiyor hava bana.
Evet, soğuk değil çünkü.
Şu an arkadaş.
Çünkü yürüdük ya, ondan dolayı olabilir.
Oğlum daha bak iki gün önce hava güneşli, daha soğuktu la.
Hiçbir şey yaramadı lambayı açtım. Oğlum hiçbir şey yok ya. Ne yapıyor şu an orada? Bir mantıklı bir düşünelim. Orada yürüyor. Bakıyor etrafa, odunlar var.
Oğlum ev var la bildiğin. Beyler. Ev var la.
Ben yorulunca sen yap.
Olur. Neyse bir kötüsü bizim olur.
Aynen öyle yapmış. Aynen.
Neyse o kalsın. Oğlum kötü oldu ya.
Güzel güzel.
Bana niye kötü geliyor?
Alışık olmadığın için.
Tamam, başkaları da alışık olmayacak.